Sevgili öğrenciler merhaba. Hasan Güler'le Türkçe dersine hoş geldiniz. Bugün ses olaylarından N M değişimi, diğer bir ifadeyle N B çatışması, diğer bir ifadeyle dudak ünsüzlerinin benzeşmesi. Yani üçü de aynı şey. N M değişimi, N B çatışması ya da dudak ünsüzlerinin benzeşmesi diye gördüğünüzde üçünün de aynı şey olduğunu unutmuyoruz. Peki nedir N M değişimi ya da N B çatışması? Türkçe'de B ünsüzünden önce gelen, bakın B ünsüzünden önce gelen N ünsüzü M'ye dönüşecek. Yani N'nin M'ye dönüşmesi arkadaşlar. Peki neden böyle bir dönüşüm oluyor? Çünkü şundan dolayı B ünsüzü B söylerken de anlaşılır zaten. Dudak ünsüzüdür. N ünsüzü dudak ünsüzü değildir. Dolayısıyla B'nin yanına gelen N e, dudak ünsüzü olmadığı için M'ye dönüşür. Yani iki dudak ünsüzü yan yana gelmiş olur. Lafı çok uzatmaya gerek yoktur. B ve M sözcükleri dudak ünsüzlüdür. Onun için yan yana gelir. Ancak N sözcüğü B'nin yanına gelmiyor. Dudak ünsüzü olmadığı için. Hemen örneğimize bakıyorum, bakıyoruz. Çember, B dudak ünsüzü, N değil. Buradaki N M'ye dönüştü arkadaşlar. Yani çember şeklinde. B'den önce N geldi yine. N M'ye dönüşecek. Kambur değil, kambur şeklinde. Pembe değil, pembe şeklinde. Saklambaç değil, saklambaç şeklinde. Tembel değil, tembel şeklinde. Bütün örneklerimizde gördüğünüz gibi B, B harfinden önce N geldi ve bu B'den önce gelen N hepsinde M'ye dönüştü arkadaşlar. İşte biz buna dudak ünsüzlerinin benzeşmesi, N B çatışması, N M değişimi diyoruz. Peki bir uyarımız var. Özel adlarda, bileşik sözcüklerde bu kural uygulanmaz. Yani özel adlarda ve bileşik sözcüklerde B'den önce gelen N dönüşüme uğramayacak. Yani M olmayacak. İstanbul, Safranbolu, bu iki özel sözcüğümüzde de gördüğünüz gibi bir değişiklik olmadı. Aynı durumda bileşik sözcüklerde de olmayacak. Sonbahar, son ve bahar birleşti. Ancak bir değişiklik yok. Bin ve başı, bin başı. Yine burada da N M değişimi olmalı, olmadı. Özel adlarda ve bileşik sözcüklerde bu kuralı uygulamıyoruz. Evet sevgili öğrenciler, bugün N M değişimini, N B çatışmasını, dudak ünsüzlerinin benzeşmesini ele aldık. Başka bir dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.